Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere mexc borsasındaki bazı etkinliklerden bahsedeceğim. Sizlere 4 farklı etkinlikten bahsedeceğim arkadaşlar. Bunlardan güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. Burada öncelikle Pepe Community USDT vadeli işlem alım satım etkinliği var. 20.000 dolarlık vadeli işlem bonusu kazanabiliyorsunuz. Daha sonrasında burada 60. bölüm Super X Game ayarlanabilir kaldıraç ile vadeli işlem alım satımını deneyimleyin. Kişi başı 30.000 dolara kadar, haftalık 150.000 dolara kadar bonus havuzları sizlere bekliyor diyor. Burada da yine vadeli işlemlerle alakalı bir etkinlik. Bir diğeri haftalık vadeli etkinliği var arkadaşlar. Burada da günlük girişler yaparak burada ödüller kazanabiliyorsunuz bakın. Günlük giriş yaparak burada 5 dolar, 6 dolar, 15 dolar, 20 dolar gibi belli başlı işlem hacimlerine ulaşarak kazançlar sağlayabiliyorsunuz. Ve bir diğeri de Launchpad etkinliği arkadaşlar. MX token tutarak yeni token airdroplarından yararlanabiliyorsunuz mexc borsasında. Tüm bu etkinlikleri sırasıyla sizlere anlatacağım. Öncesinde mexc borsasında herhangi bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linke tıkladığınızda karşınıza böyle bir kayıt ekranı gelecek. Buradan mail adresinizi yazıyorsunuz, bir şifre belirliyorsunuz. Daha sonrasında sözleşmeyi de onayladıktan sonra kayıt ol butonuna tıklayarak üyeliğinizi oluşturabilirsiniz. Üyeliğinizi oluşturduktan sonra gelelim hesabımıza giriş yaptık. Burada ben etkinlik linklerini vesaire hepsini açıklama kısmına koyacağım. İlk etkinliğimize bakalım arkadaşlar. Pepe Community USDT vadeli işlem alım satım etkinliği 20.000 dolarlık vadeli işlem bonusu. Etkinliğin sona ermesine 4 gün var arkadaşlar. 29 Ağustos'tan 3 Eylül'e kadar devam ediyor. Burada Pepe Community USDT paritesinde vadeli işlem çiftinde işlem yapan kullanıcıların 20.000 dolar vadeli işlem bonus havuzunu paylaşması şansı yakalayacak diyor. Burada ne kadar ödül kazanabileceğiniz hakkında detayları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Etkinlik 1'de yeni kullanıcılara özel 5000 USDT vadeli işlem bonusundan pay kazanın diyor. Etkinlik süresince ilk kez vadeli işlem yapan Pepe Community USDT vadeli işlemler alım satımında toplam işlem hacmi en az 30.000 dolar olan kullanıcılar 10 dolar bonus kazanacaklar. İlk 500 kullanıcı ile sınırlı diyor. Burada yeni bir kullanıcıysanız arkadaşlar, eğer yeni üyelik oluşturup vadeli işlemlerde ilk defa işlem yapacaksanız bu arada bakın vadeli işlemler kısmında ana sayfadan buradan gelebiliyorsunuz. Buraya bakın tıkladık, sürekli vadeli işlemler kısmı, USDTM sürekli vadeli işlemler, buraya tıkladığınız zaman vadeli işlemlere yani futures ekranına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Buraya geleceksiniz. Bakın yeni kullanıcılar burada Pepe Community USDT paritesinde en az 30.000 dolarlık bir işlem hacmine ulaşırlarsa 10 dolar bonus kazanacaklar arkadaşlar bu etkinlikten.
Burada bakın Pepe Community USDT paritesinde vadeli işlemlerde en az 30.000 dolarlık ilk defa bir işlem yapmanız gerekiyor. Yeni kullanıcılar için bu şekilde 5.000 dolarlık bir ödül havuzu mevcut. Bir diğeri de etkinlik 2. Vadeli işlemler sıralama yarışması, 12.000 dolarlık bir ödül var burada da. Sıralamanıza göre arkadaşlar en az ne kadar vadeli işlem hacmi yapmanız gerektiği ve bu sıralamalara girdiğinizde mesela örnek veriyorum ilk 500'de en az 50.000 dolar ve üzerinde bir işlem hacmi yaparsanız kalan ödül havuzu kullanıcı başına 50 USDT ile sınırlı olmak üzere kullanıcılara işlem hacimlerine göre paylaştırılacak diyor. Yani burada en az 50.000 dolarlık bir işlem hacmi yaparak ilk 500'e girerseniz buradaki ödül havuzundan da yine pay kazanabileceksiniz. Bir de üçüncü bir etkinlik var. Spot kullanıcılarına özel şans ödülü. 3000 dolara kadar vadeli işlem bonusundan pay kazanın diyor. Burada da Pepe Community USDT vadeli işlemlerinin listelenmesinden önce Pepe Community Spot alım satımı yapan ancak Pepe Community USDT vadeli işlem alım satımı yapmayan kullanıcılar bu etkinlik için uygundur. Yani daha öncesinde Pepe Community USDT paritesinde spotta işlem yaptıysanız buradan da yine ödül kazanabileceksiniz arkadaşlar. Bir diğer etkinliğimize bakalım. Burada diğer etkinliğimiz de yine vadeli işlemlerle alakalı. Bunun da hemen detaylarına baktığımızda 21x ile 200x kaldıraçlı işlem hacmi ödülü. Kaldıraçlı işlemlerde 21 kaldıraçın üzerinde işlem yaparsanız arkadaşlar en az 10.000 USDT işlem hacmine ulaşan kullanıcılar aşağıdaki ödülleri kazanacaktır diyor. Burada geçerli katılımcı sayısı 5000 kişiye eşit bir şekilde kişi bu etkinliğe katılırsa 20.000 dolarlık bir ödül havuzu dağıtılacak. 10.000 kişi katılırsa 50.000 dolarlık, 15.000 kişi de 100.000, 20.000 kişi de 150.000 dolarlık bir ödül havuzu olacak ve bunları paylaşacaksınız. Burada ödül dağıtımı için de işlem hacmi sıralaması var arkadaşlar. Burada işlem hacminize göre bu sıralamadan yine ödüllerinizi kazanabileceksiniz. Dediğim gibi burada ödül kazanabilmek için en az 21 ve üzerinde kaldıraç kullanmanız gerekiyor. Vadeli işlemlerde ne kadar yüksek kaldıraç kullanırsanız riskiniz de o kadar artar. Bunu unutmayın arkadaşlar. Burada geldiğimizde 21x kaldıraç ve üzerinde kullanmanız gerekiyor etkinliğe katılım sağlayabilmeniz için. Bir diğer etkinliğimize bakalım. Haftalık vadeli etkinliği. Burada da bakın etkinlik dönemi yine 8. ayın 27'sinden 9. ayın 1'ine kadar olduğunu görebiliyoruz. Burada arkadaşlar etkinliğe geldiğimizde her gün belli başlı görevler var. Bakın işlem hacmi görevini tamamlayarak giriş ödülünü kazanın. Ve ayrıca burada ödül kazanmak için ilk giriş yapan 1500 kullanıcıdan biri olmanız gerekiyor. Bu yüzden her gün elinizi çabuk tutarak bu ödülleri kazanma şansına sahip olabilirsiniz. Mesela biz burada birinci ve ikinci günü kaçırmışız. Telafi edebilirsiniz diyor. Telafi için burada Günlük işlem hacmi en az burada bakın 50.000 dolar olması gerekiyor diyor. Buna göre ödüller kazanabiliyorsunuz. Bakın buradaki belirtilen işlem hacimlerini tamamladığınız zaman gelip buradan tıklayarak ödüllerinizi kazanabilirsiniz. Belirli buradaki işlem hacimlerini tamamladığınızda 15 dolar, 20 dolar gibi her gün ilerledikçe daha yüksek ödüller kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Vadeli işlemlerde yine işlem yapmanız gerekiyor. Bir diğer etkinliğimiz de Launchpad arkadaşlar. Launchpad'de de MX token tutarak yeni token airdroplarından yararlanabiliyorsunuz. Bunun için de şu anda bakın devam eden 3 tane proje var. Burada KLC token, Dark token ve Roach Coin token'ı var arkadaşlar burada. Bu 3 tanesi için katılım sağlayabilirsiniz. En yakın 11 saat sonra başlıyor. Diğeri de 2 gün sonra. Diğer ikisi de başlayacak. Bunun için arkadaşlar katılabilmeniz için bakın mesela geldik bu projeye MX taahhüt et dediniz. Burada projeden airdrop kazanabilmeniz için elinizde MX token olması lazım. Ve burada bakın detaya baktığımızda bu etkinliğe katılım koşulunu karşılamıyorsunuz diyor. Art arda 30 gün boyunca en az 1000 MX tutun ve bir sonraki etkinlik turuna katılmaya hak kazanın. Şimdi burada arkadaşlar Launchpad projelerine katılım sağlayabilmek için mexc borsasının kendi token olan MX token tutmanız gerekiyor elinizde ve en az 30 gün boyunca elinizde 1000 adet MX token tutmanız gerekiyor. Buna da hemen bakalım. Spot kısmına geldiğimizde MX token'ın fiyatına hemen bakalım arkadaşlar. Burada MX USDT paritesine geldiğimizde MX token'ın fiyatı 2.84 dolar seviyelerinde arkadaşlar. En az 1000 tane almanız gerekiyor buradan. Elinizde 1000 adet MX token olması gerekiyor. Bu da 1000 tane almanız arkadaşlar yaklaşık 2800 dolar seviyelerinde yapıyor. Yüksek bir fiyat ama dediğim gibi şu şekilde güzel, yani 2800 dolarlarda bir bakiye tutmanız gerekiyor ki bu projelere katılım sağlayıp airdrop kazanabilirsiniz. Bu da yüksek olduğu için her kullanıcı buradaki projelere katılıp Launchpad'den ödül alamayacak arkadaşlar. O yüzden bu şekilde yüksek miktarlarda yatırım yaparsanız MX token'a buradaki Launchpad projelerinden de yararlanabilirsiniz. En az 30 gün boyunca 1000 MX hesabınıza tutacaksınız. Daha sonra diğer projelere katılım sağlayabilirsiniz. Bu şekilde bunu da göstermiş olayım. Bu şekilde sizler arkadaşlar mexc borsasındaki bazı etkinliklerden bahsetmiş oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.